Kova burcu erkekleri ve yükselen kova burçları. Kova burcu Latince'de saka demektir, yani bilgi taşıyan demektir. Zamanlarının ilerisinde olurlar, yeni fikirlere sahiplerdir, oldukça sosyallerdir, bağlı oldukları cemiyetler ve topluluklar mutlaka vardır. Herkesle anlaşabilen, farklı insanlar arasında rahatlıkla bulunabilen insanlardır. Kova burcu erkekleri ilişkilerinde genelde komik ve eğlencelilerdir. Flört ettikleri insanı güldürmeyi de çok iyi bilirler. Toplum standartları dışındadırlar. Kıyafetleri, meslek seçimleri her zaman farklıdır. Özgürlükleri çok önemlidir. Tam bağlanmadan ilişki yaşarlar. Beraber sosyalleşip hareket edebileceği bir eş seçer. Biraz duygusuz oldukları için ani ve fevri davranışları vardır. Ani ve fevri davranışlarından dolayı da biraz güven vermeyi bilirler. Bundan dolayı da ilişkilerinde biraz karşı tarafı kırabilirler. Kova burcu erkekleri iş hayatlarında masa başı iş tercih edebilirler. Para biriktirmek onlar için zor olabilir. İnsanlık, maneviyat için birlik, bütünlük çalışmaları onlara göredir. Teknoloji, buluşlar, bilim, dijital medya, dijitalleşme gibi yeni dönemin konuları hep kova burçları ile alakalı olacaktır. Toplumsal değişimin ve insanlığın savunucusu olurlar aynı zamanda. Karanlıkta parlayan bir ışık gibi de, çünkü devrimcidir ve herkesten korkusuz olduğu için kimseye boyun eğmeyecektir. Kova burcu erkeklerine bir hediye alacaksanız farklı hediyeler seçmelisiniz. Kitaplar, dergiler, çizgi romanlar onların zekasını cezbedecektir. Siyasi kitaplar da onlara göredir. Astroloji de ilgi alanlarına gider ve bu konuda çok da başarılı ve yetenekli insanlardır. Düşünmeyi, merak etmeyi ve zihnin çalışmasını severler. Bu onlara verilebilecek en güzel hediyedir. Yani bu tarz konularla ilgili hediyeler seçmenizi tavsiye ediyorum. Kova burcu erkekleriyle en iyi anlaşacak burçlar ise İkizler ve Terazi ve Kova burcu kadınları olacaktır. Bunun dışında Aslan burcu kadınlarıyla aralarında aslında bir dengesizlik vardır. Çünkü tam birbirlerine zıtlardır. Aslan burcunun egosuyla Kova burcunun bizcilliği arasında bir dengeyi bulmaları gerekir. Bundan dolayı da birbirlerinden öğrenecek çok şeyleri vardır. Koç burcu ve Yay burcu kadınlarıyla da aralarında güzel bir uyum vardır. Kendinize çok iyi bakın Kova burcu erkekleri.